Ne oldu? Ne bakıyorsun?
Düşünüyorum.
Neyi?
Keşke annen gibi resim öğretmeni olsaydım.
Niye ki sen seviyorsun coğrafya öğretmenliğini?
Seviyorum, seviyorum. Keşke resim öğretmeni olsaydım.
Niye?
Seni layıkıyla resmetmeye çalışırdım. Proporsiyon var yüzünde bir tane. Kaşın, gözün, saçların. Seviyorum saçlarını.
Ya. Bir dene. Belki vardır o yetenek sende.
Denedim. Birkaç kere denedim de Yaver dalga geçti.
Ne demek dalga geçti? Hayır, yaver demişken böyle ayıp olmuyor değil mi?
Yok canım ya. Ne ayıp olacak? Siz oturun. Yaver yalnızlığa alışık nasıl olsa.
Ya deme öyle ya. Gel tamam gel gel. Gel gel burada otur.
İyi geliyorum.
Gel hadi. Gel şunu çek.
Yengem kıyamıyor bana bak. Görüyor musun?
Oo Yaver'cim hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Keşke yılanın başı arasaydı.
Ya sık boğaz etmeyelim adamı. Zaten mobese görüntülerini halledecekti. Heh, iyi insan. Alo. Başkomiserim buyurun. İyiyim teşekkür ederim. Size şey soracaktım ben. Dediğim görüntüleri alabildiniz mi acaba? Yaşayın başkomiserim çok teşekkür ederim. Vallahi çok sağ olun.
Bulmuş mu?
Çok sağ olun. Ama benim dediğim saatte, dediğim yerde, dediğim sokakta değil mi? Plakası yok.
Bulmuş mu?
Bulmuş. Plakası zaten ben onun olmadığını tahmin etmiştim az çok. Peki siz bana fotoğrafları gönderebilir misiniz acaba? Ha yok sadece eşkal için. Ben, hani başka bir ipucu olsun bizi ben araştırayım diye. Tamam başkomiserim o zaman bekliyorum sizden ben fotoğrafları. Bütün gelişmelerden de haberdar edeceğim sizi. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Bulmuş mu?
Bulmuş. Bin kere söyledim zaten bulduğunu.
İyi.
Ama motorun plakası yok işte. Dur. Ha. Fotoğrafları istemiştim, dur attı. Buyurun.
Vay. Ya adamın ceketi çok iyiymiş ha.
De kask bozmuş işte.
Kurye mi bu?
Buraya değil.
Neyse tamam hadi kalkalım, çok oturduk zaten. Hadi. Hadi.
Nereye gidiyorsun?
Sadi ne olur yorma beni. Kalk gidelim.
Kalk kalk gidelim.
Samet yaz.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.